Son zamanlarda Özgür Özel geçen gün şeye katıldı, TV100'e. Orada da hani son zamanlarda hep kullanıyorlar ya, iyiler bizi bulacak diye. İyiler bizi bulacak derken şunu yapıyor. Şimdi iyi kim, kötü kim? Yani iyilerden kasıt İyi Partililer bize oy verecek, bizi bulacak diyor. Peki kötü kim? Şimdi sen İyi Parti'nin seçmenine, İyi Parti'nin gönüldaşlarına, İyi Parti'nin yolcularına, Meral Akşener yol arkadaşlarına iyi deyip Meral Akşener kötü dersen Özgür Efendi, vallahi avucunu yalarsın. Sabahleyin saat 10'da İyi Parti'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı Buğra Kavuncu'nun davetlisi olarak Karşıyaka'ya geçtim ve Buğra Kavuncu ile bir grup basın mensubuyla buluştuk. İşte bugün manşetimiz hani o soru oradan çıktı. Murat Kurum kazanırsa Buğra Kavuncu mutlu olacak mı? Ya da Ekrem İmamoğlu kazanırsa Buğra Kavuncu mutsuz olacak mı? Bu soru kimden geldi biliyor musunuz? Hani ekranda bir tane kızcağız var ya, Seyhan Avşar Halk TV'de. Hani İyi Parti'nin bir milletvekili şey dedi ya, bu Demliler PKK terör örgütünün devamıdır, iltisaklıdır falan filan dedi ya. O da aa yok dedi, ben öyle bir şey yok, ben hiç öyle bir şey duymadım dedi ya. Sonra biz ne yaptık? Meral Danış Beştaş'ın bu bebek katiliyle ilgili sözlerini ekrana getirdik. Bak Seyhan Avşar sana ne bulduk dedik. Ne diyordu Meral Danış Beştaş orada? Abdullah Öcalan denilen bebek katili kimdi? Ona göre dünyanın da kabul ettiği bir yazar ve düşünürmüş. Sonunda da şöyle bir şey yaptı. Nokta.
Öcalan'a Sayın Öcalan diyoruz. Çünkü milyonlarca Kürt halkının irademdir dediği bir siyasi liderdir. Sayın Öcalan dünyaca ünlü yazarların da dediği gibi büyük bir yazar ve düşünürdür. Nokta.
Ama ne oldu? Aradan birkaç zaman geçti. Bu Hamdi Gürdal yine yakaladı bu kızı. Bir tane demli bir kişi girdi. Orada bebek katiline saygılarını Halk TV ekranlarında sundu. Hal böyle olunca bu kız tabii kıpkırmızı oldu ama uslanmadı. Niye uslanmadı? Bir gün sonra yine bir başkası işte Demlilerle ilgili şöyle, ben anlamadım ya, bu kız gerçekten bugün Erdoğan Aktaş'la da yan yanaydık. Dedik ya bu kız çok güzel bir muhabirdi, iyi bir muhabirdi. Bozuldu abi, bozuluyorlar.
Bozulunca da sıkıntı oluyor tabii haliyle. Allah niye İmamoğlu'nu, niye Mansur Yavaş'ı terk ettin diye bağırdı ya Meral Akşener'e işte ısrarla, yani o bir dakikalık bir bölüm. Sonra şöyle bir şey oldu. Meral Akşener de artık baktı ki kadın gitmiyor. Dedi ki ya siz hani deme dedi teşekkür ediyorsunuz, bize kızıyorsunuz dedi.
Ya ben Allah Allah seçtirin. Deme teşekkür ediyorsunuz. Bize küfür ediyorsunuz. Hadi be.
Ama bir gün sonra Meral Akşener gitti. Bir tane kadın dedi ki neden o masaya oturdun? Hesap sordu. O da dedi ki siz o zaman da bize söylediniz neden oturdun diye. Biz oturduk ve yanlış yaptığımızı gördük. Kazanamadık. Siz haklı çıktınız dedi. Şimdi fotoğraf bu kadar net. Ve Meral Akşener kendini anlatma gayreti içerisinde. Hani özü başına dedi ya, özü başına bir yol almak istiyor. Ama karşı taraf diyor ki kardeş gidemezsin. Ya gittiği zaman hani sifon çekmiştiniz. Olsun. O o zamandı. Şimdi gitme. Niye? Ne et et Buğra Kavuncu'yu çek. Nereden? Adaylıktan. Şimdi kız soruyor ya, diyor işte sizin üslubunuz, diliniz diyor, siz çok farklısınız diyor. Gerçekten farklı bir kimlik. Ben şunu da söyleyeyim. Buğra Kavuncu'yu ben böyle hani uzaktan izlerken kibir abidesi, burnundan kıl aldırmayan bir adam zannediyordum. Ama meğer öyle değilmiş. Ben ya adamın konuşması, üslubu, dili çok çok başarılı, çok iyi bir lisanla insanlara hitap ediyor. Şimdi niye diyor Meral Akşener sinirli, siz sinirli değilsiniz diyor. Mesela diyor siz burada diyor böyle konuşuyorsunuz. Adam döndü dedi ki ya bak Seyhan Hanım, biz dedi şu anda İstanbul'u konuşuyoruz. Biz şu anda İstanbul'u konuşurken genel siyaset diliyle konuşamayız. Ayrıca Meral Akşener ayrı, ben ayrıyım. Benim genel başkanım. Söz döndü dolaştı. Şimdi son zamanlarda Özgür Özel geçen gün şeye katıldı. TV100'e. Orada da hani son zamanlarda hep kullanıyorlar ya, iyiler bizi bulacak diye. İyiler bizi bulacak derken şunu yapıyor. Şimdi iyi kim, kötü kim? Yani iyilerden kasıt İyi Partililer bize oy verecek, bizi bulacak diyor. Peki kötü kim?
Şimdi sen İYİ Parti'nin seçmenine, İYİ Parti'nin gönüldaşlarına, İYİ Parti'nin yolcularına, Meral Akşener'in yol arkadaşlarına iyi deyip Meral Akşener kötü dersen Özgür Efendi, vallahi avucunu yalarsın. Gelelim soruya. Şimdi diyor ki sen çekilecek misin? Buğra Kavuncu'ya Seyhan Avşar Halk TV'nin muhabiri soruyor. Çekilmeyeceğim, ben adayım diyor şu anda. Peki işte zurnanın zırt dediği yer burası. Buğra Bey diyor. Şimdi diyor İstanbul'da iki güçlü aday var. Birisi Murat Kurum, diğeri de Ekrem İmamoğlu. Murat Kurum kazanırsa, buraya çok dikkat edin şimdi. Murat Kurum kazanırsa AKP, onların kendi ifadesi, AKP daha da güçlenecek, anayasa değiştirilecek, Türkiye bambaşka bir yere gidecek diyor. Bu durumda Murat Kurum kazandığında siz mutlu olacak mısınız diyor. Çakal! Soruya bak. Şimdi Buğra Kavuncu buna ne demesi lazım? Ne demesi lazım, ne cevap vermesi lazım? Diyor ki, soruyu biraz da tersten soruyor. Ekrem İmamoğlu bu kadar iktidar gücü bilmem ne falan filan bunlar yaşandığında Ekrem İmamoğlu Murat Kurum'un karşısında kaybederse üzülmeyecek misiniz? Yani diyor ki siz yanlış yoldasınız. Sizin Ekrem İmamoğlu'nu desteklemeye devam etmeniz lazım. Türkiye elden gidiyor. İşte bu seçimi de AK Parti kazanırsa, bir başka bir çakal diyordu ya, AK Parti bu seçimi kazanırsa Tayyip Erdoğan 2028 yılında kral olacak ve bir daha Türkiye'de seçim demokrasi olmayacak diyordu ya. Bunlar o havadalar. Murat Kurum ne dedi? Bu soru Buğra Kavuncu çok güzel bir cevap verdi. Dedi ki, bakın dedi Seyhan Hanım, Kemal Kılıçdaroğlu bir kongreye gitti. Kemal Kılıçdaroğlu'nun o kongrede son yolculuğuna çıkması kimin eseriydi dedi. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nu yenilgiye kim uğrattı? Çok güzel bir soru değil mi? Ekrem İmamoğlu'nun da adını vererek İstanbul'da muazzam bir çalışma yaptı. Delegeler üzerinde etkisini ortaya koydu ve Kemal Kılıçdaroğlu'nu gönderdi. Şimdi ben biraz ek yapayım. Ne diyordu? Bunlar baba oğul değil miydi? Ekrem İmamoğlu Kemal Kılıçdaroğlu'nu gönderiyor.
Yani biçiyor. Sonrasında da adamlarının tamamını biçiyorlar. Dönüp de ya Ekrem İmamoğlu sen niye işte İmamoğlu Kemal Kılıçdaroğlu gitti mutlu musun diye sormuyorlar. Buğra Kavuncu'nun İstanbul'daki yarışında Murat Kurum kazanırsa mutlu olacak mısın diyor. Soru bu. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'na bunu yapan İmamoğlu, yani kendi baba dediği adamı yok etmiş ama bunlar Meral Akşener'in yakasını bırakmıyorlar. Sorunun devamında da şunu söylüyor. Siz Meral Akşener'in Cumhur İttifakı'na monte olduğunu düşünüyor musunuz? İşte böyle bir görüşler var falan filan diyor. Ya adamlar anlatıyorlar, anlatamıyorlar. Yani gerçekten anlatamıyor. Çok zor bir şey biliyor musunuz? Ya akıllıya bir şey anlattığın zaman akıllıya anlatabiliyorsunuz. Ama akılsız ya da beyni uyuşmuş bir takım tipler verilen cevaplardan sonuç çıkaramazlar. Olmaz. Olmaz. Mutlu olacağız. Sen mutlu olamazsın yani. Hayır, Murat Kurum kazanamaz. Kazanmamalı. Sen buna müsaade etmemelisin. Ya yarış var. Olmaz. Olmaz. Yapmayacaksın. Şimdi böyle bir tabloyla karşı karşıya. Ne dedi başka? Mesela şunu söyledi. Özellikle şey için Ekrem İmamoğlu'nun bir takım konularda başarısızlığını ifade etti. Medya Fatihi ifadesi vardı Ekrem İmamoğlu'nun. Şimdi onu getirelim. Buğra Kavuncu'nun da onun üzerinde lafları var. Ekrem Bey kendisini Metro Fatihi ilan etmiş. Bir bakalım ne diyor Ekrem Bey.
Bu projeleri Metro Fatih'i Ekrem İmamoğlu ve arkadaşları yapacak kardeşim. Ekrem İmamoğlu ve arkadaşları yapacak.
<laughs> İstanbul'un Fatihi ilan edilmişti.
1453 Fatih Sultan Mehmet. Aynı senin gibi. Dedi ki ya İstanbul beni alır ya ben İstanbul'u alırım.
Sonra yine yeniden Metro Fatihi olarak kendi kendini ilan etti. <laughs> Cüneyt Özdemir bu konuda bir yorum yapmış. Bir Cüneyt'i de izleyelim mi Mustafa?
Keşke bunu İmamoğlu kendi değil de yoldan geçen bir çocuk deseydi yani. Var ya her şey çok güzel olacak. <laughs> Bu Metro Fatih falan deseydi. Şimdi kendi kendine böyle şeyler yakıştırınca olmuyor.
<laughs> Evet, yani bir çocuk söyleseydi daha iyi olurdu. Ama Ekrem İmamoğlu kendi kendini Fatih ilan edebiliyor. Bir arada ablası Meral Akşener Fatih ilan etmişti. Şimdi bu konuda dediler ki Buğra Kavuncu'ya Metro Fatihi diyor kendine diyor. Buğra Kavuncu da dalga geçti. Yani dalga geçmedi de güldü. <laughs> Güldü. Yani gerçekten de Cüneyt Özdemir'in de dediği gibi böyle hani bir çocuk söylese tamam. Şimdi Murat Kurum mesela Ekrem İmamoğlu'nun yapamadıklarını söylüyor. Bugün Buğra Kavuncu da aynı şeyi söyledi. Trafiği anlattı. %40'lardan %60'lara çıkmış diyor. 5 yılda İstanbul'u rahatlatacaklardı. Rahatlanmadı. Yani İstanbul daha da berbat hale geldi. Kentsel dönüşüm konusunda sınıfta kalındı. Bir sürü şey anlattı, konuştu ve sözü şu ifadelerle bitirdi. Dedi ki, hani bu Seyhan Avşar'a çok çok burası önemli, atlıyordum az daha. Seyhan Hanım dedi, AK Parti Recep Tayyip Erdoğan belediye başkanı olduğu zaman dedi hatırlıyor musunuz dedi. Tabi Seyhan o dönemleri hatırlamazdı. Çocuk çünkü. Ben hatırlatayım. Taksim Meydanı'nda canlı yayınlar kuruldu. Tayyip Erdoğan yeniden Refah Partisi işte gelmiş ve Taksim Meydanı'nda çırılçıplak kadınlar öyle dolaşan falan mikrofon uzatıyorlar. Refah Partisi belediyelere aldı diyor. Siz ne diyorsunuz diyor. Başımızı zorla örtecekler diyorsunuz değil mi diye mikrofon dayatıp onlardan demeç alıyorlardı. Daha bir şey söyleyeyim size. O dönemlerde mesela 28 Şubat'ı konuşuyoruz ya. Ünlü bir televizyon aktörü, sunucu Sincan Belediye Başkanı'nı ekrana çıkarmış, konuşturuyordu. Ben size bir soru soracağım dedi. Sorun dedi. Siz Atatürk'ü mü daha çok seviyorsunuz, babanız mı diye. Yani o dönem, öyle bir dönem. Buğra Kavuncu döndü dedi ki bak o dönemde böyle şeyler oldu. Yıllar geçti, hiçbir şey olmadı. Ve sonra bir eleştiri daha getirdi. Ekrem İmamoğlu gelirse işte belediye teröristlerle dolacak dedi. İkisi aynı dedi. Milleti korkutmayalım dedi.
Milleti ürkütmeyelim. Millete gaz vermeyelim. Millet her şeyin ne olduğunu biliyor. Millet gerçeklerin farkında. Dolayısıyla bu korku imparatorluğundan ötürü biz bu şekilde hareket edersek yanlış yapmış oluruz dedi. Üslubunu da bozmadan. Paket.